Herkese merhaba. Bugün sizlerle nişan için kullandığım, aldığımız ürünleri paylaşmak istiyorum. Nişanım 25 Aralık'ta oldu. Bununla ilgili videolar da paylaşacağım. Ama ürünleri bu şekilde tek tek tanıtmak istedim. Nişanda kullandığım tepsim şu şekildeydi. Bu ikisini, kahve tepsisi ve yüzük tepsisini beraber aldım. Güzel alçı benzeri bir malzemeden yapılmış. Daha sonraki süreçte de kullanabileceğimi düşündüğüm için bunu tercih ettim. Instagram'dan Gülsen Design'dan almıştım, sipariş vermiştim. Sorunsuz geldi. Gayet memnun kaldım. Bu ürün bu şekilde setti. Şu makası da ayrıca aldım. Bunun haricinde nişanda dağıtmak üzere şöyle bubble mumlar yaptırdım. Şöyle bir kartı var. Bunu da yine Instagram'da keşfettiğim Amor Candle'dan sipariş verdim. Çikolata tepsisi olarak ben böyle bir şey tercih ettim arkadaşlar. Diğer tepsiler çok hoşuma gitmiyor. Bunun içine kullandığım konseptimin renklerine uyumlu olarak doldurdum. Dolu halinde çiçeğimi de hepsini paylaşacağım. Aynı zamanda masamda bu kandillerden kullanmak istedim. Bu şekilde genellikle altın yaldızlı ve beyaz ağırlıktaydı ürünlerim. O yüzden mumluklarda bunu, kandillerde de camı tercih ettim. Arka plan o hazır olan dekorlar çok hoşuma gitmediği için tamamen kendim bir konsept yapmak istedim. O gün kullandığım Karaca'dan aldığım fincanları da bir sonraki videoda tanıtacağım, göstereceğim sizlere. Bence sizler de kendi zevkinize göre bir konsept ayarlayabilirsiniz. Gayet şık oldular. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Tuz katıyormuş gibi katacak mı? Katayım mı? Katmayayım bence.